Evet arkadaşlar, bugün tavus kuşunu göreceğiz. Yunan mitolojisinde Hera'nın kutsal kuşu olan tavus kuşu çok güzel tüylerine sahip. Erkek kuşları özellikle tüyleri çok güzel olup görüntüsüyle insanı cezbeden bir yapısı var. Tavus kuşları aynı zamanda Ezidi geleneklerinde kutsal melek tavus kuşu olarak kabul edilir. Tavus kuşları hem Yunan mitolojisinde hem Orta Doğu mitolojilerinde çok önemli bir yere sahip. Çok güzel bir hayvan gerçekten. Çok değişik, çok güzel bir canlı. Tabii bir de dursa tavus, kuş. Erkekleri renkli olur. Şu şekilde görüldüğü gibi. Dişileri de asistanım yanımda şu anda beni ikaz ediyor. Şurada bir tane var diye. Sağ ol asistanım. Dişiler e, renksiz. Yani bunların erkekleri çok parlak, ilginç. Şunlar dişileri. Dişi tavus kuşları e, kuyrukları çok şey olmaz. Bunlar dişi tavus kuşu. Evet, şu anda kuyruğunu açmış. Dediğimiz gibi Yunan mitolojisinde Hera'nın kuşu olarak kabul edilir. Gerçekten büyüleyici, çok güzel bir kuş. Evet arkadaşlar, tavus kuşunun güzelliği dillere destan. Çok güzel bir kuş, kuyruğu, kuyruğundan belli zaten. Genelde kur yapmak için kuyruğunu açar. Kur yaptığı zaman kuyruğunu açıyor şemsiye gibi. Şemsiye değil de e, yelpaze gibi desek daha doğru olur. Bu da tavus kuşlarının mekanı arkadaşlar. Tarihi tavus kuşu anıtı. Sadrazam İbrahim Paşa tarafından yapılmış tavus kuşu anıtı. Tavus kuşlarına özel olarak yapılmış. Öyle her yerde yaşamaz bu tavus kuşları. Tarihi mekanlarda yaşarlar.
Kuyruğun heybeti görünüyor zaten. Gerçekten. Şöyle yakından bir yüzüne doğru gitsek. Açsana kuyruğunu. Kuyruğunu aç. Kuyruğun heybeti her şeye bedel. Heybeti yeter ya. Şu anda diğer arkadaşına doğru gidiyor. Şu da martı. Araya sıkı, sıvışmış mı, sıkışmış mı? Martı kardeş, sen ne yapıyorsun ya? Merhaba. İyi misin? Pek iyi değil galiba. Evet. Etrafta hayvan cenneti diyeceğimiz bir yer. Yılbaşı geçti diye hindi şu anda böbürleniyor.